Yaktın yüreklerimi, bir bakar bir durursun.
Horonlar oynandı, balık ekmek dağıtıldı. Vatandaşlar festivalin tadını çıkardı. Kağıthane Belediyesi tarafından Hasbahçe Mesiresi'nde balık festivali düzenlendi. Havanın da güzel olmasıyla birlikte festivale akın edenler metrelerce kuyruk oluşturdu. Festivali düzenleyen Kağıthane Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin de vatandaşlara balık ekmek ikram etti.
Yaklaşık yirmi bine yakın vatandaşımıza balık ekmek ikram ediyoruz. Aslında balık ekmek işin bahanesi. Mesele insanların bir arada gelip böyle hoş vakit geçirecekleri ve bir arada gelirken de aynı zamanda ailesiyle birlikte olabilecekleri mekanlarda özel vakit geçiriyorlar.
Yöresel müziklere vatandaşların horonla eşlik ettiği festivalde ortaya renkli görüntüler çıktı.